Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta sıfırdan elli bin kupaya kastığımız serinin yedi bin kupa bölümüyle beraberiz ve yanımda Reza var. Vezir hesabıyla birlikte geldi. O da bayağıdır videolara gelmiyordu. Onun şerefine ve bu sıfırdan elli bin kupaya serisinin şerefine şöyle bir like atmayı unutmayın. Ve her gün saat on ikide Nono Live'de canlı yayın yapıyorum. Canlı yayınlara da gelebilirsiniz arkadaşlar. Beraber sizlerle kupa kasıyoruz ve videoya başlamadan yine her zaman olduğu gibi şu Brawl Pass yolundaki ödülleri toplamak istiyorum. Şunu şöyle bir Colt'a vereceğim. Colt'u dokuz seviyeye yaklaştırmak istiyorum. beş yüz on yedi oldu. Artık bundan sonrası inşallah çıkar ve Colt'u da maxlayabilirim. Ee, şuradan doğuştan kötü baz bu hesaptaki ikinci kostümü de böylelikle Brawl Pass'ten açmış oldum. Ve rozet paketini açıyoruz. Poco, Rosa, Rosa iki tane. Hepsi ender karakter çıktı. Böyle farklı bir süper ender, destansı, efsanevi bir şeyler verseydin tatlı olabilirdi ama neyse olsun, çıkaramadık. Şöyle bakalım. Şu büyük kutuları da hemen açmak istiyorum. Ve arkadaşlar marketimde şu anda iki tane efsanevi karakter var. Bu arada buradaki e, ödülleri yedi bin kupaya ulaşınca toplayacağım. Şu anda marketimde iki tane efsanevi var. Bu hesapta çok hızlı bir şekilde kupa kasacağım için bu teklifleri almak istiyorum. Şu anda hesabımda beş yüz taş var. Zaten iki gün on altı saat olduğu için e, bu bölümde şöyle Crow'u alarak başlayabiliriz diye düşünüyorum. Sonraki bölümde de Spike'ı alırız. Böylelikle ilk efsanevi karakterimiz de Crow oldu tabii ki. Tepki vermiyoruz abi, neden? Çünkü daşını verdik yani. Daşını verdik. Bu arada gameplay videolarında daha fazla Reza'yı da görmek istiyorsanız mutlaka like atmayı unutmayın diyorum. Ve şöyle Colt'la birlikte, Colt ve Brock ikilisiyle birlikte başlayalım bakalım. Şu yukarıda bir tane daha yük vardı. Ben onu da hemen bir alayım oradan. Şöyle ortaya doğru gidelim. Bu arada bu eski bir map ya. Bayağıdır bu map'te de oynamıyorduk. Kanka böyle orada duracağım mı sürekli? Ben seni itleyeyim şöyle biraz. Otoya bağladık. Adam güzel fake veriyor yalnız ha bu kupada. Neyse tamam aldık. Yani beklemediğim hareketleri yaptı böyle bir tık daha tırtingen oynar diye düşünürken adam bir şaşırttı. Reza bu arada aşağıda sıkıştı. Bir şey mi oldu? O gelemedi buraya. Haydi. Evet arkadaşlar, Reza ile bayağıdır oynamıyorduk. yüzde doksan internetine bir şeyler oldu şu an. Bot mu geçti? Eyvah, bot geçti. Bot geçti değil mi hesaba? Abi evet, Reza ile oynamaya oynamaya bunu da unutmuşuz. Sürekli giden interneti. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ben böyle kendi kendime bu ele almaya çalışayım bir bakayım. Neredesiniz? Kimse de yok ki arkadaş. Ortada duruyorum, ortada adam yok. Şöyle gelir misin? Oy, güzel aksesuar. David'le Tiger burada bir sıkışmış gibi. Ben şuradan bir itleyeyim onları. Kankam onu bassam bile bende aksesuar olduğu için hop bidik aldık.
Aa, bu, bu o Daryl mı? Bu o Daryl değil bu arada. Tamam. Sıkıntı yok. Oha, oradan Dynamike'ı indirdi. Reza atarlı giderli oynamaya başladı ha. Hocam gelmen lazım artık, yoksa yani gelmezsen olmuyor bu iş. Bu iş gelmezsen olmuyor. Tamam, şu an yaklaşıyor gibi. Hop şöyle tersine atarım. Tersine atarım. Hileciyi de alırım. Hileciyi de alırım. Güzel bir birincilikle başladık. Haydi bakalım, bu sefer bizi sol üstten başlattı. Bir tane burada var, bir tane sağda var. Tamam, şunu ben alayım. Tamam, sen o tarafa doğru git. Sen o tarafa. Hatta şu aşağıda da yük atıyor. Aşağı mı gitsem acaba ya? Buradaki yüke yetişebilir miyim? Burada yük. Oha, iki tane var. Vallahi iki tane var. Buradaki takım gelmiyor mu acaba? Gelmiyorsanız beyefendiler ben alırım bunu. Çok da bir dert değil. Şöyle şuradan kırma olsaydı gitseydim direkt diğer aksesuar. Neyse ya, olsun. Bu da güzel. Bu da işe yarıyor. Reza'nın yanına doğru gidelim bakalım şöyle bir. Aç yolu, ben geldim. Aç yolu. Var mı adam buralarda? Neyse, burada yok demek ki. Olsa Reza sıkar. Zaten derken oradan iki itini de atıyor be. Adam be. O adamın canı az yalnız ha. Vallahi. Burada mısın? Yok. Biz şu an köşemizi kaybettik yalnız. Çok ortada bir yerde duruyoruz. beş takım var. Ansızın iki takım üç takım oynarsa ölebiliriz. Öyle bir problemimiz var. Bu yüzden evet, bir yere oynayalım bence. Doğru. Buradasın. O yürümüyor zaten. Tamam. O da A F K kalmış. Buradan bu sağa oynayalım. Bu sağ takım oynayalım. Crowcuk öldün, eridin mübarek. Ne güzel örüyorsunuz, eriyorsunuz beyefendi. Atlaman lazım. Ultini kullansaydın keşke. Adam hiç kullanmadı ultiyi ya. Hop derken zaten birincilik geldi bile. Oo, toksik Reza. <laughs> Güzel bir birincilik daha aldık. beş yüz seksen bire geldik. Evet, sağda başlattı bu sefer. Bir tane yükümüz var yine. Ortaya gitsin o. Aynen, ben alırım bunu. Sıkıntı yok. Bu aşağıda da bir takım doğuyordu sanırım. O yüzden aşağı doğru gitmeyeceğim. Ben de ortaya bir gideyim hemen. Şuradan şöyle seri bir şekilde ortadan ne kadar çalarsak. Ey, ne oluyor? Arkalama mı var orada bir? Orada bir arkalama mı seziyorum? Oha, Reza kill aldı. Şöyle Leon'a vursam. Tamam. O Leon yalnız ultiyi basarsa kesebilir ya. Öyle bir problem var. Umarım basmıyordur. İnşallah. O takıma da basıyor olabilir aslında. Öyle de bir şey. Reza sen niye yük almadın? Vallahi geldi. Abi buna yapacak hiçbir şey yok ama ya. Bu Leon'un ultisi insanı bitiriyor. Tamam, on tane yükü var. Ee, Reza'ya gidemez. Sıkıntı yok. Ben öldüm ama Reza iyi kasılmış oldu. Onu da aldı. Helal olsun. O yükleri bence salmazsan biz bayağı okeyiz ya. Yani sen okeysin en azından. <laughs> En azından sen okeysin. Yer misin? Yersin babam. Hadi bakayım, ultimi de aldım. Allah, bunun ne zaman attı bu adam? Reza nasıl dokunmadan geçti? O da ayrı bir mesele. Bilmiyorum. Leon bir daha gelmezsin değil mi? Bak ya. Al lan. Aa, Reza vurdu.
Bırakmamak için uğraştım ama Reza zaten ikisini de kaçırmadı. Bir birincilik daha geliyor. Haydi bakalım, köşeden başladık yine. Ben şuna vurdum. Sen al onu. Şöyle bir tane daha vurayım. Ben şunu bir alayım hemen. Oradan da ortaya yardırırız. O Brock roket olduğu için orada aşağıda kutu çıkar, orayı kırıp geçebilir diye düşündüm. Az önce çünkü iki tane yük çıkmıştı oradan. Ben bayağı bir uğraştım onunla. Onunla bayağı bir uğraştık. Hocam. Wow. Güzel ama öleceksin. Ama ölüyorsun. Ölmedi. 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 Kutuları siper aldı aldı ölmedi. Kardeşim benim be. Kaçtı be. Vaa, zıplayan Dynamite yapmışlar. Efendim buyurun gelin. Dört yük. Çekinmeyin gelin. Yalnız Spike da ikisini de değdirdi be. Maşallah. Cin. Gördüm seni. O takım arkadaşım o. Yo değil. Yan bir mermi değmedi gibi geldi. Aa, Reza kesti. Dur. Geliyorum. Hop. Aa, bin altı yüz. Ya çok hasar veriyor ondan abi. Hasardan. Neyse tamam. Zaten öldürdü. Takımla gitti. Buraya gelmezsin. Gelecek. Gelecek. Boş ver, boş ver. Topla. Aa, yapma be. Abi kastırdın adamı beleş ama oldu mu hiç Reza? Tamam, ben de onu aldım. Aa, yemezler. Dynamite yemezler. Oraya vuracağını biliyorduk zaten. Bunlar ne yaptı? Takım mı yaptı böyle? Yan yana duruyorlar. Abi yan yana duruyor herifler bu arada. O Dynamite'lar farklı takımdaydı ve yan yana duruyorlar. Tamam lan gelin dört versus iki. Aa, gerçi yok. Yukarıda çatışıyorlarmış. Tamam tamam pardon. Takım yokmuş arkadaşlar. Ben öyle zannetmişim. Ben bir ulti alsam aslında çok tatlı. Aa, orada da adam var. Lan öldü sandım. Ha, bunların ikisi takım. Ben bir çözemedim. Şöylemesine altı yüz can ve temiz bir birincilik daha. Bu elde birinci olursak arkadaşlar şu anda yedi bin kupaya ulaşacağım. Eğer birinci olamazsam dokuz yüz doksan dokuz olacak. altı bin dokuz yüz doksan dokuz olacak. Umarım bu yüzden birinci oluruz ve bu iş burada biter. Bence oluruz. Sıkıntı yok. Şöyle bir yer misiniz? Beyefendi yersiniz. Afiyet olsun. Siz de mi beyefendi? Peki siz bilirsiniz. Orada sıkıştı galiba. Ortadan falan da vurdular. Aa, bu da sıkışmış. Bu da sıkışmış. Merhaba. Merhaba. Bize kaldı. Bize kaldı yükler. İyi de oynadık be şimdi. Hakkımız da yenmez ya. Ernst Max'i oradan alıyordu. Ananı avrat. Neler yap. Dur tamam şimdi köre bağladık dur. Oto basayım gider o zaten yakın adam. Ayda dur, birincilik lazım bana. Dostum birincilik lazım. Arkadaşını bekletme bari, onu yapma be. Bari onu yapma be. Al. Reza geldi. Reza aldı onu. Ama hepsini de toplama. Tamam beş dört beş dört beş dört. Aa, aksesuar. Aksesuar. Aksesuar bastı.
Hadi. Onu da vuruyor be. Aa, alevi ölüyor. üç yüz canı vardı. bin iki yüz can. Neyse tamam. Ben buradayım. Sıkıntı yok. Oo, patates ettim ben ona. Sıkıntı yok. Bence alırız. Bence alırız. Bu işi burada bitir. Bekle. Ben şu aşağıdan... Ee, onlar aşağıdan çıkıyor zaten. Sürekli aynı hareket mi kanka peki? Galiba öyle. Aga be Reza, azken canı kullansaydın keşke onu. Azken kullanmadın. Yemedi şimdi. Tamam güzel. O gitti. Tamam tamam tamam. Aşağı sıktım. Hop buradan bir birincilik daha geliyor. Ve koltuğumuzu altı yüz on beş kupaya getirdik. Onun dışarısının dışında hesabımda yedi bin kupaya böylelikle ulaşmış oldu. Arkadaşlar ödülleri hemen toplamak istiyorum. Şuradan büyük kutu. Aa, bir şey geliyor. Hadi karakter. Efsanevi. Yok yemez o kadar. Tamam. Aksesuar çıkacağını biliyordum zaten. Ben biraz böyle bir heyecan yaratmak istedim ama olmadı. yüz elli güç puanlı Crow'a verdim arkadaşlar. Crow'umuz birazcık level atlasın. Ve bunu açmadan önce şuradaki bir tane büyük kutu daha geldi. Onu açmak istiyorum. elli sekiz altın. Buradan bir şey gelmeyecek. Ve son olarak yedi bin kupa mega kutusunu da buradan alıyorum. Haydi bir aksesuar ver bari. Onu da vermedi. beş yazdı. Arkadaşlar şöyle bir geliştirmeleri de yapalım. Hesabımızın son durumunu görelim. E, Crow'umu şöyle bir kaça getirdim? dördüncü seviyeye getirdim. Tikimi yükseltmek istiyorum. Tikimiz iki seviye oldu. Poco'yu buradan yedi yaptık. Onun dışında da zaten gelişen bir Dynamike var. Dynamike'ı da üç yaptım. Ve böylelikle bu videonun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Serinin devamı için like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.